Varan. Ay.
Bu hele biri geldi, koş bakıp da gelin. Bu hele. Hoş geldin kız Ayşe.
Hoş bulduk Hatice. Yürü kız.
Gel güleyim kız eve.
Vallahi ayaklarıma kara sular.
Hele bir daha hoş geldin kız.
Hoş bulduk. Hoş geldin, hoş geldin deyip durma. Kız duydun mu? Kız benim kızı hiç almıyorlar. Canım yanıyor.
He o almıyorsa benim oğlum.
Hangisi kız?
Hani bir de İsmail var ya benim.
İstanbul'da mı çalışan İsmail?
Hı.
Bu vallahi efendi çocuk severim.
He kız ya da almayın.
Ne oldu?
Niye diye sor. Dün fırında almıştılar kız. Senin kız da pek şırfındaymış.
Neresi şerifindi kız?
Hiç kimse düğünlerde falan kaldırmadan kendi kakı kakı veriyormuş.
Vay tabi oynayacak, anası gibi olacak, hoppır hoppır edecek.
Almayacak. Açık olsun o kız açık değil kız. Bir şey küpeleri falan takı takı vermiyormuş. Muş he. Hatta sen pazara falan yollayan yok kızı.
He.
Pazara gitmiyormuş o.
Nereye gidiyormuş kız?
Ee, şöyle bir bar mı ne varmış. Oralara giriyormuş.
Vuu, ben ona sormazsam eşek sudan gelesiye kadar.
Sen sorago sen sorago. O kız kaçmış.
Vuu, kime koşmuş?
Vay anası bilmeyen de anası daha daha bilmez yavrum.
Vay vallahi bilmiyorum.
Dur dur be. Kime kaçmış? Hani bir tane hiç sevmediğin bir tane Antepli olan vardı.
He şu şey. Aklıma gelmez mi neyse.
Ha işte ondan kaçmış.
Vuu, ben babasına deviren eline tüfek aldırttırım. Ha, eşek sudan gelesiye kadar dövsün kızı.
Hı, vallahi sen iyi ki de almamışsın kızım. Geleydi vallahi beni falan dövdürürdü kız oğluma.
Kız bugün Afyon çapalamaya gittiydim. Orada anıştılar.
Kız ben vallahi Tınaztepe çapasına falan da gitmeyeceğim.
Orada iki tane organ mafyası varmış.
He onu deyiverecektim işte.
Kesiyorlarmış adam kızı.
Kız vallahi ben gitmeyeceğim kız. Bizi götürüyorlar oraya vallahi kesiverirlerdi.
Kız Abdurrahman'ı kesmişler.
He kız anlaştılar.
Kız böyle hapise girmiş, dama girmiş, altı yıl ceza yemiş. Hı?
Kız vallahi ben. He kız kelimeleri gideceksin.
Gideceğim kız, el milyon veriyorlarmış ha.
Faytın nasıl ellemiyorum. Bizim köyde altmış beş veriyorlar hadi.
Vı, vallahi bizim köye giderim, Velahatçasına giderim.
He kız dur bir şey diyecektim sana unuttum değil. He kız ikilemelerden uçtular.
Ne oldu kız?
Çapada biri gitmişmiş bizim köylü biri. Kız orada birini organ mafyası tut tutlamış.
He.
Ne demiş bizi şu şeye göstermiş birine götürmüşler. Hanife mi ne diyorlarmış. Hanife'ye götür demişler.
Vuu.
Kız oraya götürüveren derken kız hemen kapamışlar. Seni keseceğiz demişler. Para kaçacaksın.
Vuu.
Bu işte ondan korkuyorsun gitmeyeceksin galiba çapalara.
Kız fakir ki parayı nereden bulacaklarmış?
Şey çapayı nasıl çapa parasını nasıl veriyorsun onu da vereceksin demişler.
Kız ne? Şu bizim Emine'nin işe kızı Nezahat var ya, onu kaçırmışlar. Canım pek yandı, beş yaşındaymış.
Geri gettiler kız, daha dün gettiler.
Vı, jandarma mı ne geldi? Jandarmayı gördüydüm şöyle ben.
He kız, ambulansına bizim birini götürdüler de şu Yaka mahallesinde.
He, öldü ki hatta aslında ölmüş hastanede.
Vay daha nereden ölmüş?
Vay hastanede.
Daha yeni gettiler.
Çapa danışlar hastanede ölmüş diyorlar.
Açık vallahi sen buna mısın kardeş? Daha yeni gettiler kız, daha demin gördüm.
Vay vallahi cahillik bunların kı.
Tabi bunamışsın vallahi kardeş, hiçbir şey bilmiyorum.
Dere bu da bışkı jillop gibi karıyı kı. Allah'a şükür.
Vay sonra benim de Süleyman geldi vallahi. Aş ekmek pişirmekten bayağı öldüm galiba.
Kız vallahi benim de İbrahim Afyon'da bir tane okul yapıyorlarmış. Oradan gelir. Bu üstüme üstü koku galen dama filan girer galen.
Kız hele bir şey deyivereceğim.
Ne oldu?
Bizim şu birini verdi hele. Bu Bilal diyorlar.
He. Ne olmuş Bilal'a?
İşte o Bilal dama girmişmiş. Kız at iki tane çifti bir yapıştırmışmış. Bilal'ın ayakları tutmuyormuş galiba.
Vallahi o Bilal'i hiç sevmezdim. Canıma değmiş. Oh. Eline koluna sağlık o atın. Öpten gidince.
Hele onu da hastaneye götürmüşler. Kız hastanede demişler olmadı. He ayak dediğinde aklıma geliverdi. Öyle bir geçer izledin mi?
İzledim ki o sone şeyine aline kı şeydi ya seviye ki onu eğlensene.
He vallahi iyiydi. Hele bu Ali'yi vallahi zıt ettim.
Ali balıkçının evini yıktı kı.
Balıkçı vallahi kapadı da işe kesiyordu hani bir tane Süleyman var ya orada.
He.
Açık o Süleyman'ı benim Süleyman'ım. Hele kız izle bak izle.